RPM'den herkese merhabalar. Bugün Crossland'in ilk banyosunu yaptıracağız. 800 kilometre oldu. Daha hiç yıkamadık, bayağı da kirlendi. Bir pazar temizliği olsun dedim sabah sabah. Hadi gelin sürelim. Evet, boşsa hemen şurada bir petrol ofisi var, orada yıkayacağım. Rahat rahat yıkayalım. O gün bir alışveriş merkezine girmiştim. İstanbul'dayız işte, bilmeyenler için. Mr. D diye bir dükkan vardı. Do it yourself herhalde. İçeride de çok güzel ürünler var. Bayıldım. AVM ucuzlukçusu gibi bir yerde aslında ama ne ararsan var yani. Motosiklet brandası, araç brandası, ne bileyim. Benim aklıma gelecek her şey vardı. Arabayı yıkamak adına da ufak tefek bir şeyler aldım. Bir bakacağım. Köpük buradan kullanmam belki artık. Ya çok kaliteli bir şey almadım açıkçası ama en azından yeni yeni ürünlerle bir temizlik yapalım istiyorum. Şuraya bir bakalım. Ortam müsaitse başımı alırım, yoksa uzaylı gibi gözükmek istemiyorum çok fazla. <laughs> 7 lira diyor ya, bir dakika. Hadi başka yere gidelim. Kaç kilometre yapmışız şu an? 128 kilometre yapmışız. Ortalamamız 7 litre gösteriyor. Geçen full depodan bir test yaptım. Araca göre 7.6 litre gösteriyordu ortalama 100 kilometrede. Benim fişlere göre hesapladığımsa 7.9 litre çıktı. Fena değil gibi. En azından Opel Astra'dan sonra, atmosferik motordan sonra bana gayet iyi geldi. Hem performansımız var hem de yakıtımız az diyebiliriz. 800 kilometrede içi henüz çok tozlanmamış açıkçası. Ama dışımız bayağı kirli. Edition paket bak. Güzel duruyor. Makyajsız haliymiş. Önü eski tipte. Gidip bir yere daha bakacağım. Orası boşsa oraya gireceğim. Yoksa üçüncü yerde artık noktayı koyarız. Orada yıkarım diyorum. Motor ısınmadan hemen yıkamak istiyordum ama gene dolaşmak zorunda kaldık. Evet, bir de burayı deneyelim bakalım. Yani gene boş gibi. En azından 5 lira, güzel. Şöyle kısaca göstereyim. Şu vardı zaten bende. Belki köpüğü kendim hazırlarım diye getirdim. Aynı şekilde şu şampuan da vardı. Bitsin diye kullanacağım açıkçası. Yeni aldığım bu değildi. Şöyle bir bez aldım. Çok kullanışlı oluyor. Motosikletten de severim. Aracın üstüne hiç su bırakmıyor. Deneyeceğiz. Yıkama süngerimiz şöyle. Güzel bir şey. Bir tane de şöyle mikrofiber bezimiz var. Bayağı büyük yine. Şu da basit de olsa bir otobakım seti.
İçini şu an temizlemem ama gene işe yarayacak bir sete benziyor. Çok kaliteli değil muhtemelen ama beğendim. Otokit marka. Bir deneriz bakalım bunları. Hadi yıkamaya geçelim. Evet, bayağı kirlenmişiz. Tavan ve kaputta özellikle çok belli oluyor. Yanlar da bayağı kirli. Crossover'a da bayağı yakışıyor ya kirlenmek. Kırmızı renk seçtiğimiz de iyi oldu. Opel Astra gibi gene gri renk alacaktım. Bunda da yakışıyordu. Değişiklik olsun diye kırmızı seçtik. Şu an tercihimden memnunum yani kir çirkin gözükmüyor üstünde. Hadi gelin yıkamaya geçelim. Önce kabaca her yerini ıslatayım da sonra girişeceğim. Camlardan başlayalım. O bayağı sağlam bir süngermiş bu ya. Ben önce belin yukarısından yapıyorum, sonrasında aşağı iniyorum. Gene aynı alışkanlıkla devam edelim.
Fırçaya göre bu da çok yoruyor ya. Resmen sabah spor oldu ya. Fırçaya göre inanılmaz zor oluyor böyle yıkamak. Büyük bezin faydaları, ilk kez kullanıyorum büyük bez. Aslında önce diğeriyle girsek daha mantıklı olacak. Ne ara taş sıçramış buraya ya. Boya koruma yaptırmazsak böyle oluyor. Baksana hemen sekme olmuş. Bu bezin güzel yanı bu. Biraz plastiğimsi. Biraz acelem var, yoksa şu plastik aksamlara da parlatıcı sürmek lazım da. Bugün artık hızlı bir yıkama olsun. Son dokunuşu diğer bezle yapacağım. Ve bitireceğiz. Ve sona geldik. Bayağı yorucu oldu be. İlk yıkama için bence yeterli. Bayağı enerji tükettim yalnız ya. <laughs> Neyse, kış temizliğini ayrıca yaparız zaten. Bu şimdilik idare eder. 800 kilometre az değil ya, bayağıdır kirli duruyordu. İçime sinmedi, hazır yağmur yokken yıkayayım. En azından kaba pisliği gitsin. Yağmur yağınca zaten tekrar bir su tutmak yetiyor yani. Kışın böyle detaylı temizlik yapıp durmama gerek yok da. Kabasını alacak şekilde, idare edecek şekilde devam ederim. O zaman videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.